Dostlarım selamlar. Açıkçası bu videoya sekiz on keredir falan giriş yapmaya çalışıyorum. Sürekli bir gıcık mıcık bir şey tutuyor. Size çok önemli haberlerim var ama tek bir cümleyle size bütün bunların hepsini özetleyeceğim. Artık Runeterra yok. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Hani belki de haberlerden haberiniz yoktur ama kısaca şöyle. Riot Games ofisi e, çalışanların yüzde on birini işten çıkarttı arkadaşlar. Bir Riot Forge temalı şeyleri neredeyse rafa kaldırdı diyebiliriz. Çünkü bu artık League of Legends'tan sonra biz ne yaparsak zaten tutar dedikleri muhabbet bir ihtimal bir o şeyle tutarla ellerinden gitti diyebilirim arkadaşlar. Özgüvenleri gitti. Şimdi muhabbet Runeterra'ya dönecek olursa bu da bizim açımızdan şöyle bir olay yarattı arkadaşlar. Dediler ki Riot özellikle bu konuda şunu söyledi. Benim araştırmalarıma, duyduklarıma, inandıklarıma, okuduğum tweetlere göre kısaca şöyle. Bu Runeterra'nın çoğu tasarımcısını ve çalışanların yüzde ellisini büyük ihtimalle çıkarmışlar ve oyunu artık P V P'den değil P V E'ye yönlendireceklerini söylüyorlar. Yani şampiyonlar yoluna biraz daha odaklı gidiyor olacaklar. Çünkü yine söylediklerine göre artık arkadaşlar oyun hiçbir şekilde kar ettirmiyor ve diğer işlerden gelen paralar sayesinde, eee, bu oyunu sürdürüyorlardı. Ki haklılar da yani totalde baktığın zaman hani şurada yayıncı olarak bile, içerik üreticisi olarak bile benim, e, tanıdığım hani iki ya da üç kişi anca vardır ve hani gerçek anlamda başarılı işte olduğunu düşündüğüm benle beraber iki kişi daha vardır. Biri zaten hani benim ondan öğrendiğim kişiydi, Stavroz'da oyundan gitti. Diğerini de zaten hepiniz biliyorsunuz. Buradan kendisine de selam olsun. Hani bu oyun hakkında neler söyleyeceğimize dair açıkçası herhangi bir fikrim yok. Çünkü dediklerine göre hani yılda bir tane işte yama gelebilir ya da işte üç ayda dört ayda yeni bir yama gelebilir. Hani onda gelen kartlar çok özenli gelmeyebilir. E böyle olunca da hatta lafa girmeden şunu da ekleyeyim. Gelen şampiyonlar işte animasyonsuz bile olabilir tarzında şeyler dönüyor ortalıkta. Tabii ki hani bunların hepsi bir efsane. Nasıl bir yol izleyeceklerini, neler yapacaklarını açıkçası bilmiyoruz. Ama burada bizim için önemli olan şey yeni yamaların daha az süreyle geleceği ve bu gelen yamalarda, e, opsiyonel olacağını söylüyorlar. Yani diyorlar ki arkadaşım, örnek veriyorum, altı ay sonra biz bu yamayı getireceğiz. Ama bir bakmışsın bu yama bir sene sonra gelmiş. Hani bu yüzden çok da uzatmadan size açıkçası söyleyebileceğim bu konu hakkında başka bir şey yok. Hani kanalın gidişatı hakkında biraz konuşmak isterim o yüzden bu konuda. Yani arkadaşlar Riot Games hani böyle bir karar almışken durup sürekli aynı şeyi oynamak doğal olarak sizi de sıkacaktır ve bu yüzden ben de hani açıkçası şöyle düşünüyorum. Yine sizin belirleyeceğiniz bir oyunu online olur, single player olur, P V E olur ya da türevi türevi başka şeyler olur. Ee, Bu tarz bir süreç işleyebilir, bu tarz bir ilerleyiş yapabiliriz. Benim aklımdan geçen mesela e, bütün şampiyonları oynadığım bir League of Legends serisi olabilir, Valorant olabilir ya da e, böyle hikayeli oyunlar olabilir. Örnek veriyorum, Storyteller atmaya başladım. Özellikle yayınlarda bu tarz oyunlar oynayıp sadece sohbet üzerine gidiyorum ve farklı oyunlara bakıyorum. İşte ekiple beraber mesela Palworld'tur, işte Fortnite'tır ya da e, şu sıralar çok popüler bir korku oyunu vardı. Hani ona bile odaklanabiliriz arkadaşlar. Yani ben izleyici odaklı gitmeye çalışacağım. Çünkü şöyle düşün, altı ay boyunca mesela, hadi biraz daha abartalım. Ee, bir sene boyunca hiçbir şekilde yeni kart, yeni yama, hiçbir şey gelmedi. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri izlemekten sıkılacağınızdan eminim. Özellikle de Riot böyle bir karar almışken çıkıp da benim bu konu hakkında ekstra ekstra söyleyebilecek bir şeyim kalmıyor. Çünkü benim tavrımı biliyorsunuz arkadaşlar bu konu üzerinde. Büyük ihtimalle şu an ekranda görüyor olacaksınız. Bu iki kartın, hatta çoğu kartın bence nerflenmesi, değişmesi, düzene oturtulması gerekiyordu. Hakeza gelen bölgelerde bazıları kendi başına oyunu domine ediyordu. Örnek veriyorum. Ölemez ya da durdurulamaz kavramlarının hiçbir şekilde e, gelmemesi gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar görüyorsunuz yani özellikle Mordekaiser'la gelen bu ölemez muhabbetinin oyunu ne kadar saçma bir şekilde domine ettiğini. Örnek veriyorum. Bard'la o destemi görmüşsünüzdür. Görmediyseniz yukarıda zaten e, büyük ihtimalle videoyu koymuşumdur. Oradan gidebilirsiniz. Tek yani tur yediden sonra Mordekaiser oynadıktan sonra neredeyse sürekli aynı üniteyi oynayabilirim. Kendimi öldürdüğüm sürece hiçbir problem yok. E, zaten zar zor kart bulabilen bir desteği düşünseniz arkadaşlar ya da çok güçlü bir desteği. Örnek veriyorum, destede intikam var, tamam mı, rakibin destesinde. Bana intikam atacak arkadaşlar ve oyunu kazanmasının tek yolu bir noktada intikamdan geçiyor. Yani o intikamı güzel oynamalı. Ve benim elimde bir manaya kendimi öldürebileceğim herhangi bir kart olsun. Örnek veriyorum, bir manaya pasta atışı atarsam ünitem ölecek değil mi? Adam altı manasını at- harcıyor ve ben sadece bir manaya kendi ünitemi öldürüp full canla geri diriltiyorum. E şimdi bu adil bir takas değil bana bakarsanız. Hani benim ya da buna cevap verebilecek ne kadar kart var ki baktığınızda? Yani en fazla sustur atsak Mordekaiser'ı atmamız gerekiyor. E iki üniteyi birden combo yapmak gerekiyor tek bir ünite alabilmek için. E bir de bunun hani mesela Viego'lu versiyonu düşünün. E abi sürekli ünite öldürmem zaten Viego hani ünite ölünce level atlayan bir şampiyon ve tekte level atlaması abi bütün her şeyi değiştirebilir. Anladınız mı? Mesela zar zor yere bir ünite inmişsinizdir. O kadar tur beklemişsinizdir. Ya adam tek turda Viego'yu level atlattı. Bunun karşısında nasıl durabilirsin ki? Ben söyleyeyim. Duramazsın. Ya da durdurulamaz. Hadi durdurulamaz şu an sadece Kadim Ejderha'da var ama bunun daha fazla geleceği çok belli bir şey. Ya da mesela bu zehir muhabbeti, Morgana ile gelenler falanlar filanlar. Tabi bu Sylas'ın geleceğinin de garantisi. Hani büyük ihtimalle bu gelecek yama son yamalardan biri olacak ama Hani sonrası nasıl olacak bilmiyorum ama gelecek olan Sylas'la beraber bu bir engellemedir, işte hapsetmedir falandır filandır. Hani bunlara gerçekten bir bakmak gerekecek arkadaşlar. Çünkü hani ne durumda olacakları gerçekten önemli ve bunların karşısında mesela anti-meta desteleri yok bildiğiniz üzere. Bir şey mi oynuyorsunuz? Ve e, Mordekaiser ve Morgana koyamıyor musunuz? Ve güçlü olmayacağından emin misiniz? Kadim Ejder koyuyorsunuz. Ya da tam tersi durumda <clears throat> Morgana'sız herhangi bir şey oynamıyor. Ya da combo mu yapacaksın? Mesela sonsuz tını mı? Morde oyna. Sonsuz geçit mi? Morde oyna. İşte sonsuz mantar mı? Morde oyna. Gibi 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 gibi. Yani diğer desteleri aslında kendi başına yok ediyor. Ki aslında bu sadece bu üç şampiyonla da alakalı değil. Bana sorarsanız gelmiş olan çoğu bölgeler kendi başına zaten oyunu domine ediyor ve fazla O P'ler. Mesela Bandle'la kimse oynamıyor baktığında ama e, Bandle görüp görebileceğiniz en saçma sapan ve en güçlü bölgelerden biri. Hatta bana göre oyundaki en güçlü bölgelerden biri. Geldiği zaman arkadaşlar Bandle dışında hiçbir şey göremezdiniz. İnanılmaz güçlüydü ki hala çok güçlüler. Ya da şey biraz anlamsız geliyor bana. Tamamdır, hani bazı kartlar gidebilir. Ki zaten ebediye de gitmek zorunda. Ama ebediye gitmemesi gereken kartların ebediye gitmesi ve <clears throat> ebedide olması gereken kartların asla ebedide olmaması beni gerçekten çok şaşırtıyor. Hadi hepsini geçtim mesela. Abi bazı bölgeler o kadar domine ediyor ki her şeyi ya da bazı şampiyon kombolar. Örnek veriyorum Azir ve Irelia. Yani ebedide oynamışsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Herhangi bir şekilde cevap verme ihtimaliniz yok arkadaşlar. Eğer tur beşe kadar ya da özür dilerim tur dörde tur beşe kadar aynen istediği şeyleri yere koyabilmiş bir Azir Irelia'nın karşısında ne oynarsanız oynayın fark etmeksizin garanti kaybediyorsunuz arkadaşlar. Durmadan saldıran bir şeyin olması, hani tamam Braum'la counterlayabilirsin, Shyvana'yla counterlayabilirsin ama nereye kadar? altı canlı Braum'lu sen en fazla üç ünite bloklarsın. üç kere ünite bloklarsın. E, diğer ünitelerin bunları bloklayamaz ki. Yani nasıl karşı geleceksin, anladın mı? Ya da Kadim'le gelen bu ejderhalar. Hadi diyelim ki yedi sekiz bunlar adil takas. Başka bir şey oynamanıza gerçek anlamda engel oluyorlar. Tamam. Hani ben buna okeyim. Ama onları durdurabilecek çok az deste var. Yani burada siz Bandle'la gerçekten durduramazsınız. Shurima'yla durduramazsınız. Neyle durduracaksınız peki? Hani Hani bu yüzden bana göre birçok şeyin değişmesi ve nerflenmesi gerekiyordu arkadaşlar. Ve her şeyden öte zaten bu eşleşme sisteminin kendi başına düzeltilmesi gerekiyordu. Hani burada size bunu şu şekilde örnek vereceğim. Örnek veriyorum ki siz benim yayınımı, mesela Twitch'te her gün yayın açıyorum, mutlaka uğrayın arkadaşlar. Yayınımı ghostlamak isteyen bir adamsınız değil mi? Benimle aynı zamanda sıraya girdiğiniz zaman lig fark etmeksizin benimle karşılaşma ihtimaliniz yüzde doksan. Hatta yüzde doksan beş diyerek biraz abartacağım bunu.
Çünkü başka ghostlamak isteyenler de oluyor. Hani bu adil bir sistem değil. Ya da örnek veriyorum, ben kontrol destesiyle oynuyorsam, kontrol destesi bilmeyenler için hani oyunu kontrol etmenizi ve işte yedi sekiz mana ve üstünde oyunu oynamanızı sağlayan destelere deniyor. Hani oyunu sadece karşı tarafa hasar vererek geçirmeye ve en son tek bir hamleyle ya da başka şeylerle bitirmeye çalışıyorsunuz. Agro desteğiyle karşılaşmaması gerekiyor bana göre. Tamam mı? Agro'da şudur. Hani tur beşe kadar oyunu bitirdi bitirdi destesidir. Sadece Nexus odaklıdır. Bloklayıp bloklamamız önemli değildir. Ee, en basit örneği işte Azir Irelia'dır arkadaşlar. Ondan sonra Gnar Darius'tur. Annie Jhin'dir. Kontrol destelerinden biri işte Karma Sett'tir. İşte Seraphine Karma'dır. Hani Aphelios Viktor'dur. Bunların hepsi çoğu ebediye geçti tabii ama hani deste örneği olarak anlatıyorum size arkadaşlar. Yani bunların eşit bir şekilde eşleşmesi gerekiyor bana göre. Anladın mı? Mesela Karma Set'in karşısına bence Karma Set gelmeli. Yani Karma Set'in karşısına sen Azir Irelia koyarsan Azir Irelia'nın hiçbir şekilde cevap verme ihtimali yok. Ya da Veigar Senna mı koydun? Yine hiçbir şekilde cevap verme ihtimali yok. Çünkü o Azir Irelia o rakibin içinden geçecek. Anladınız mı? Hani bu yüzden bütün bunların dengelenmesi gerekiyordu ki zaten hani şunu da bilmek gerekiyor. Bu Riot'un Runeterra oyunu diğer kart oyunları gibi de değil arkadaşlar. Mesela Hearthstone örnek veriyorum burada. Hearthstone zaten kendi başına zirve arkadaşlar. Yani Hearthstone'da siz on dakika boyunca rakibin hamlelerini izleyebilirsiniz. İşte Twitter'da takılabilir, Instagram'da gezebilir, birçok şey yapabilirsiniz, tamam mı? Ama Runeterra'da oyun işleyişi o kadar hızlı ki sen full fokus oyunu izlemek zorundasın arkadaşım. Çünkü tek bir hamlede bile oyunu kaybedebiliyorsun. Ve bu kumar, bu risk her insanın seveceği bir şey değil. Mesela ben de sevmiyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bütün her şeyim tek bir karta bakıyor çoğu zaman. Örnek veriyorum. Teemo Caitlyn oynuyorum. Şu sıralar işte oynadığım e, Yadus'lu olan, çünkü bana göre en güçlüsü o. Hiç mantar koyamadan, hiç Teemo çekemeden hani oyunu bitir kaybetme ihtimalim çok yüksek benim. Niye? Çünkü bu bir kumar. Her oyunda olduğu gibi bir kumar. Ama Hearthstone'da bu bu kadar değil arkadaşlar. Hani senin istediğin kartlarla bir şekilde bir oyun yapmanı sağlayabiliyor. Ya da e, oyunu bir şekilde domine etmeni sağlayabiliyor. Ama bunu tek kartla yapmamanı istiyor. İşte combo yaptırıyor, türevi türevi şeyler yapıyor. Ama mesela Runeterra'da öyle değil. Tek bir kartla bütün oyunu değiştirip karşı tarafın emeğini çöpe atabilirsiniz. Örnek veriyorum. E, sekiz on tane, yo, tur altıya kadar ben durmadan ünite oynadım. İşte kombolar yaptım, bir şeyler yaptım, mis gibi oynadım ve tur yedi, tur sekiz gibi adam tek bir kart oynadı. Şöyle bir olay var. Bütün oyun bitti. Şimdi o adamın karşısında duramazsın. Mesela Mihira, değil mi? Adaletin bilmem nesi Mihira. İşte can çalma ve sırılganı olan ünite. Kar, şey, Kayle desteleriyle gelen bir şey. Yani sen duramazsın kankam onun karşısında. Eğer elinde onu kesebilecek bir şeyin yoksa, ki sırılgan olduğu için durmadan can çalıp bitirecek, kendi başına bitirdi oyunu. Burada sekiz on manalık kartları tabii ki es geçerek söylüyorum. Çünkü zaten onların hani o kadar mana olmalarının sebebi oyunu tekte bitirebilmeleri. Ama o kadar güçlü kartların olması ne kadar mantıklı.
Yani burada lafı daha fazla uzatmayacağım. Hani çok fazla değişmesi gereken şey vardı bana göre. Hani dengelenmesi gereken şey vardı bana göre. Ama yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyordum. Sonuçta ben hani meta destelerini oynayıp size videolarını çekip direkt geçiyordum arkadaşlar. Yani en son bana dereceli ne zaman kastımı sorsanız onu bile hatırlamam. Hani sadece işte çok fazla ghostlandığım zaman falan yapıyorum bu tarz şeyleri. Bu yüzden size diyeceğim o ki arkadaşlarım, geçmiş olsun hepimize. Yani benim için aslında bir tık iyi oldu. Biraz oyundan uzaklaşmak istiyordum. Bu konuda da sizin açıkçası artık desteğinizi bekliyorum. Başka hani oyunlar attığımda, videolar attığımda en azından mutlaka bakın. Hani ben yine en azından bir süre daha Runeterra videoları atmaya devam edeceğim. Hani bundan kolay kolay vazgeçer miyim bilmiyorum ama hani elimden geldiğince uzaklaşmaya çalışacağım. Çünkü gelişmeyen bir oyunla hani bir şeyler yapabilmek çok da mantıksız. Şöyle düşünün mesela, doksan yedi Doğan'ınız olsun, tamam mı? Doğan S L X. Bu arabayı ne kadar geliştirebilirsin ki? Gibi. Hani en max zirveyi hani yaptın diyelim. Sonrasını nasıl geliştireceksin tarzında. Anladınız mı? Hani senede bir işte yeni bir şey keşfedilir, yeni bir şey icat edilir. Onu monte ettik, işte onu yaptık dersin. Aynı mantık. Hani oynadıkça belki keyif verir ama hani o kadar az yama gelecekse meta bir kere belli olur. Bir sene boyunca aynı destelere karşı oynarsınız. E bir sene sonra yeni kart gelir, meta değişir. Bir sene daha aynı metayla oynarsın. E bu kadar hızlı bir oyunun bu kadar ezberlenebiliyor olması oyun için bence çok kötü bir olay. Bu yüzden de zaten adamlar da bunun farkına varıp işte biz şampiyonlar yoluna odaklanacağız diyorlar ki o Path of Champions bence çok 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 daha iyi olacak. O yüzden bakalım nasıl olacak. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Hani bu konu hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ve Twitch kanalıma gelmeyi unutmayın. Twitch'te başka şeyler de yapmaya çalışıyorum. Başka içerikler üretmeye çalışıyorum. Hani Runeterra izlediğiniz kadar sizden ricam biraz bunlara da bakmanız. En azından beni desteklemek istiyorsanız lütfen bir bakın sevgili dostlarım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.